Biz çok iyi çalışarak hem yönetim kuruluna hem de genel kuruluna çok iyi bir ışık tutmak istiyoruz. Aydınlık Beşiktaş denetim listesi olarak denetim mekanizmasını kurmak, sonrasında da bu mekanizma çerçevesinde Beşiktaş'ı denetlemek en büyük amacımız. Mesleki öyküm iki bin yedi yılında Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden mezun oldum. Sonrasında Mali Müşavir Ofisi'nde belli bir süre çalıştım. Yani bu işin mutfağında. Sonrasında Ata Holding'de bir üç yıllık geçmişim var. Sonrasında da B C D Development Company'de çalıştım. Hollanda merkezli bir şirketti. Sonrasında da Londra'ya gittim. Londra'da iki yıl boyunca bir lojistik şirketinin mali ve finansından sorumlu olarak çalıştım. Daha sonra da Türkiye'ye döndüm. Golf Dondurma'nın mali işlerinde başladım. E, Mali İşler Departmanı'nda iki yıl çalıştıktan sonra proje departmanının müdürü oldum. Sonrasında da iş geliştirme müdürü olarak devam ettim. Halen iş geliştirme müdürü olarak e, çalışmaktayım. Nasıl Beşiktaşlı oldum? Aslında kendim bildim bileli Beşiktaşlıyım. Kastamonu'da doğduktan sonra sekiz yaşında İstanbul'a geldim. sekiz yıl e, Kastamonu'da yaşadım. Ama geldiğimde Beşiktaşlıydım. Ama niye Beşiktaşlı oldum, neden Beşiktaşlı oldum sorusunu hala kendime soruyorum. Bilmiyorum. Neden kongre üyesi oldum? Kendim bildim bileli Beşiktaş tribünlerindeyim. Sonrasında da Beşiktaş'ın geleceğinde nasıl söz sahibi olurum diye düşündüğümde kongre üyesi olmamın doğru olduğu kanaatine vardım. Ve iki bin on üç yılında kongre üyesi oldum. Beşiktaş için denetim kurulu neden önemli? Beşiktaş'ın en büyük problemi diğer spor kulüpleri gibi ekonomi, borçlar ee, ve tabii bunların yönetenler, sorumluları yönetim kurulları, ancak denetleme kurulları da yönetim kuruluna ve genel kurula bir ışık tutabilir. Biz çok iyi çalışarak hem yönetim kuruluna hem de genel kuruluna çok iyi bir ışık tutmak istiyoruz. Aydınlık Beşiktaş denetim listesi olarak denetim mekanizmasını kurmak, sonrasında da bu mekanizma çerçevesinde Beşiktaş'ı denetlemek en büyük amacımız.